Herkese merhabalar. Bugün sizlerle havuçlu muhallebili kek yapacağız. İlk olarak 3 tane yumurtamıza 1 su bardağı şekerimizi köpürene kadar çırpıyoruz. Daha sonra üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı sütümüzü dökerek bunu bir tane karıştırıyoruz. Üzerine 1 su bardağı havuç, eğer havucu çok seviyorsanız 2 su bardağı da yapabilirsiniz. İsteğe bağlı olarak içine tarçın ve ceviz, kırılmış ceviz de katabilirsiniz. Havucumuzla birlikte de bir tane karıştırıyoruz. Üzerine 2 su bardağı un. Yumurtanızın büyüklüğüne ve kullandığınız malzemeye göre un miktarı değişebilir. Böyle havuçlu, cevizli, taneli olan keklerde hamur kabartma tozumuzu 2 paket kullanırsanız kekimizin kabarması daha güzel olacaktır. Kabartma tozumuzu da kattıktan sonra kek kıvamını alana kadar un ayarlamasını yaparak çırpalım. Kek kıvamına geldikten sonra önceden yağlamış olduğumuz tepsimize kek harcımızı dökelim. Önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fırınımızda pişmeye alalım. Muhallebisini hazırlayalım. Önce katı malzemeleri katıp karıştıralım. Üzerine sütümüzü koyarak iyice topaklanmadan pişene kadar karıştıralım. Kekimiz çıkıp soğuduktan sonra üzerine ılık olan muhallebimizi dökerek üzerine isterseniz havuç rendesini atarak süsleyebilirsiniz. Afiyet olsun.